Hepinize selam canlarım. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayım. Bize yaptığınız editleri izleyeceğim arkadaşlar. Hatta izleyeceğiz. Gerçekten şu anda dört tane seçtim. Çünkü hepsini uzun uzun yorumlamak istiyorum. Ve ilk atanları yorumlamak istiyorum. Hemen videoyu böyle attığım gibi böyle bir iki saat sonrasında editler bana gelmeye başladı. Ben de aralarından ilk dördünü seçtim. Gerçekten haksızlık yapmak istemedim. Belki bir daha böyle bir şey yaparız diyorum. Hani tekrardan bu konseptli bir şey yaparız. Tekrardan bize editler yaparsınız. Tekrardan sizleri de izlerim. Ve bana şimdi edit yapanların YouTube kanalı yokmuş gerçekten. Sadece yani Toca Boca kanalları yokmuş. Sadece beni izliyorlarmış. Onların hepsini zaten ben buradan öpüyorum. Onları çok seviyorum. Hadi o zaman bir an önce ilk editimizi izleyelim. Nokta koyup atmışlar. Kişinin adı Melis Tez. Hadi editini izleyelim.
Hayata sadece bir kere geliyoruz. Ama eğer
Verselerdi bana bir ömür daha, yine çıkardım yola seni bulmaya. Olsan bile dünyanın öteki.
on beş saniyelik dünyanın en güzel videosu olabilir. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok güzel bir video çekmişsin ve çok güzel bir edit yapmışsın. O zaman ikinci editimizi izleyelim. İkinci editimizi yapan kişinin adı Linda Zaman arkadaşlar. Linda Zaman bana bu editi yapmış. Zaten biliyorsunuz ki sık bir takipçim. Şimdilerde aramıza geldi ama onun da editini şimdi izleyelim.
I'm still here, even in my years to come. I'm still gonna be here. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder.
Evet, Linda Zaman'ın da yaptığı çok güzel bir edit. Seni gördüm canım, lütfen gör demişsin. Ben seni gördüm. Sizi de çok seviyorum. Yani sizi o kadar çok seviyorum ki anlatamam yani. O zaman şimdi ikinci editimizi izleyelim. Şimdiki editimizi yapan kişinin adı Melike Uğur. Hadi o zaman onun editini izleyelim.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh.
Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. You make me up, you make me a believer, believer.
Ve arkadaşlar bu editi ağzım açık izledim gerçekten. Çok güzel bir edit olmuş. Aslında hepinizin editleri çok güzel ama bu video bir dakika ve efsane bir efsane bir video gerçekten. Çok teşekkür ederim Melike Uğur. Evet, şimdi ikinci editi izleyeceğiz. İkinci ne ya? Evet. Şimdi öbür editi izleyeceğiz. Öbür editi yapan kişinin adı Ceren Koşar. Hadi o zaman onun editini izleyelim.
Hisleri bırak sarsın seni, işledi ruhuma bildiğin gibi değil ha. Ha. Hissediyorum rockstar biri ama yaşıyorum tam serseri gibi ha. Ha. Yedimdeki gibi yirmimdeyim, bileğim pek de güçlü değil. Değişmedi içimdeki masum peri ama kovaladım yine her gün daha deli. Seçemem yolu ama çıkarır beni bir şekilde, gideceğim yere kadar benim için kolay değil olay. Ah, İnan ama neye dua ettim ben her gece yine bak. İnadına dene yapalıyı bulamazsan evinin yolunu bile.
Evet arkadaşlar, yine bomba bir bir <laughs> konuşamıyorum. Evet arkadaşlar, yine bomba bir ambulans gider misin? Video çekiyorum. Evet arkadaşlar, Ceren Koşar'dan çok güzel bir edit. Gerçekten çok beğendim. Hepinizin ellerine sağlık, kalbinize sağlık. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Bana bu anı yaşattığınız için hepinize teker teker öpüyorum. Hepinize teker teker sarılıyorum. İnşallah gelen videomuz çok güzel bir video olur. Bu arada koronavirüs durumumuz şu anda iyiye gidiyor. Yakında iyi olacağız. Yakında dışarıda olan vloglarımız gelecek. Dışarıda kalma videolarımız olacak. Cem'le birlikte A V M'de kalacağız. Hastanede kalacağız. Neler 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 yapacağız yani. Hepinizi çok seviyorum. Bunu unutmayın asla. İyi ki yanımdasınız. İyi ki birlikteyiz. İyi ki kocaman bir ailemiz var. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.